Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle yine hayallerimizi gerçekleştirme yolunda Ee, ince çizgilerden oluşan yaptığımız ama farkına varmadığımız önemli bir noktadan bahsedeceğim. Nedir bu farkına varamadığımız beklenti? Beklentiye girmediğimizi sanmamız aslında en büyük e, çelişki. Haliyle beklentiye giriyoruz. Eğer tek bir noktaya odaklandığınızda onun ne zaman olacağına ve o yaptığımız çalışmanın etkisinin ne zaman ortaya çıkacağına odaklandığımızda beklenti oluşuyor. Bu çok doğal. Ancak beklentiden nasıl kurtuluruz? Onu aradan nasıl çekeriz? Bunun farkına vardığımızda her şey çok daha farklı bir yöne dönmeye başlıyor. Hep diyoruz ki hayaliniz neyse ona şu an sahipmiş gibi hissedin. Tamam, bunda herhangi bir sorun yok. Onu yapıyorsunuz. O histe kalıyorsunuz. Ancak o his geldiğinde bilinçaltı direkt o görüntüyle çağrıştırıyor. Şimdi bu bir beklenti oluşturur. Bundan kurtulmanın püf noktası, hayatınızın herhangi bir alanında bu çalışmayı yapıyorsanız, bu ister hayatınızda bir kişinin olması, ister gelirinizin artması, finansal özgürlük, ister farklı hayalleriniz. Hiç arasında fark yok. Size hissettirdiği o noktaya odaklanmak, o hissi tanımak ve bilinçaltına tanıtmak ve o histe kalabileceğiniz kadar kalmak. Şimdi bu histe kaldığınızda eğer yaptığınız çalışma o kişinin hayatınızda olmasıyla ilgili ise o histe kalarak farklı noktalara, hayatınızın farklı alanlarına da o hisle girmeye çalışmanız lazım. Diyelim ki yine o örnekten gidelim çünkü yoğunluk genelde hep duygusal ilişkiler üzerine oluyor. Diyelim ki hayatınızda olmasını istediğiniz bir ilişki var. Onun nasıl hissettirdiğini çok iyi biliyorsunuz. Bunda bir sorun yok. Ama artık sürekli o hayal üzerinden o hisse girmeye çalışmayın. Veya o histe o hayal üzerinden kalmaya çalışmayın. Bu bir beklenti, bu bir zihinsel şartlanma oluşturur. İşte yaptığımız, farkına varmadığımız en büyük hatalardan biri bu. O enerji alanını bozan, dengeyi bozan en büyük yaptığımız, e, farkına varmadan yaptığımız bir hata.
Şimdi bunun farkına vardığınızda, o hissi iyice tanıdığınızda hayatınızın farklı alanlarına kaydırın bu hissi. Finansal özgürlükte de bu histe kalın. O coşku, o mutlulukta. Arada çok bir fark olmayacaktır. Huzur. Sonuç olarak hepsinin ortak noktası sizde hissettirdiği sakinlik, huzur. Ve bunu hayatınızın farklı alanlarında, farklı hayallere yönlendirerek o beklentiden koparsınız. Artık bu histeyken o kişinin benim hayatımda olmasını bekliyorum durumu kalkıyor. Bilinçaltı bunu artık öyle algılamıyor. Zihin şartlanma yapamıyor. Çünkü farklı alanlarda da aynı histesiniz. Yani sizden istediğim aslında küçük bir zihinsel e, hani hackleme diyebiliriz, kandırma diyebiliriz. Ne derseniz deyin, zihnimizi kandırıyoruz burada. Ben artık bu histeyim. Olaylar değişse dahi benim hissim değişmiyor. Bunun üzerine çalışın. Bakın bakalım beklenti, o hani sabredememe kalacak mı? Tabii ki söylediğimi de e, yaptığınızda hemen bir anda o histe belki de kalamayacaksınız. Çünkü e, bu hissin de belli bir e, dozu var. Yani ben şu anda on derece bu kişiyle hissettiğimi e, finansal özgürlük anlamında on derece hissedemeyeceğim belki. Onu yükseltin. His alanınız düşüyorsa, o size bu kadar mutluluk, coşku vermiyorsa orada bir e, farklılığa gidin. His alanını aynı tutmaya çalışmanız lazım. Dış olayların bizim his alanımızı etkilememesi gerekir. Çünkü dış olaylar, hep bunu söylüyorum, defalarca da söyleyeceğim. Dış olaylara bağlı, onlara bağlı bir beklenti içine girdiğinizde his alanınızı istediğiniz kadar tanıyın. O beklenti ufacık bir şüphede, küçücük bir geçmiş yaşadığınız zihnin size hissetti, hatırlattığı olayda o his alanı gene düşecektir. İşte zaten yaşadıklarınızın yani çoğu bu şekilde. Sonuç alamamanız bundan dolayı. Bu noktayı e, kesinlikle hatırlayın söylediğim size. Çalışmanın gidişatı şöyle olsun. E, önce en önemli, yani öncelikli hayalinizde o hissi bir tanıyın. O hissi önce bir bilinçaltınıza tanıtın. Ardından o his üzerinden, yani içimde şimdi bir mutluluk, bir coşku hissettim. Hayalim olmuş halinde. Tamam. Şimdi bu coşkuyla ben bir seyahate çıktım. Deniz kenarında yürüyüş yapıyorum veya işte istediğim eve kavuşuyorum, istediğim avaya, arabaya kavuşuyorum. Hayallerinizi bu histe kalarak yavaş yavaş değiştirin. Farklı, hayatınızın farklı alanlarına yönlendirin. Görün bakalım o his hala o düzeyde kalıyor mu?
Eğer kalıyorsa demek ki dış olaylar artık beni çok da fazla etkilemeyecek. Yani ben o kişi hayatımda olursa bu istek olacağım durumundan artık ben bu histeyim, hayallerim de benim karşımda bu hissime cevap verecek durumuna geçiyorsunuz. Bu nokta çok önemli. Hep onu söylüyorum ya, yaptığınız çalışmalarda belki mesela bu hayallerden sonra bir süre sadece bu histe kalmaya çalışın. Bu his size koşulsuz, hiçbir şartlanmaya bağlı kalmadan e, o histe kalmayı belki de size yavaş yavaş e, öğretecek. Artık sadece hisse bağımlı olacaksınız. Ki bunu istiyoruz zaten. Beden kimyanız da buna e, cevap verecek. Hormonal dönüşümler yaşayacaksınız. Çünkü kendinizi iyi hissediyorsunuz. Genlerinizin e, ifadesi dahi değişecek. Daha kaliteli proteinler üretmeye başlayacak. Bedensel e, iyileşmeler de başlayacak hayatınızda. Eğer varsa sıkıntılarınız fiziksel olarak. Yani burada olaylar his durumunuzu, enerjinizi etkileyeceğine sizin his dediğimiz o enerji alanınız olayları etkilemeye başlayacak. İşte bu dönüşümü sağlamanız gerekir. Ama dediğim gibi bunu bir iki çalışmayla yaptım ama olmuyor durumu değil. Bunu defalarca söyleyeceğim size. Her şeyde olduğu gibi hayatımızda ustalık kazanmanın yolu defalarca tekrar etmekten geçiyor. Belki bunu fiziksel olarak tekrar etmek olarak yapmayacaksınız. Mental olarak yapacaksınız. Arasında hiçbir fark yok. Bilinçaltı her ikisini de aynı sayıyor. Bu konu çok önemli. Yani beklenti araya girdiği an küçücük bir şüphe, geçmişten gelen küçücük bir deneyimin sizde uyandırdığı şüphe, gelecekle ilgili küçücük bir kaygı bu enerji alanını bozuyor. Aynı televizyon kanalları gibi düşünün. Küçücük bir e, antende oynama, sinyaldeki küçücük bir dengesizlik görüntüyü bozacaktır. Hayatımızda aynı değil mi? Küçücük bir şüphe hayatımıza e, akacak olan görüntüyü bozuyor. Gerçekliği bozuyor. E, yaptığımız çalışmalarda problem yok. His alanımızda problem var. O enerji alanını orada stabil tutamıyoruz.
Tek bir olaya bağımlı kıldığınızda hayatınızın diğer alanlarında da bir pürüz olduğunda o his alanını orada tutamazsınız. Bunlar farklı alanlardan farklı his olarak gelmiyor. Siz o alandasınızdır ve küçücük bir e, düşme hayatınızın her alanına yansıyacaktır. Bunların farkında olmanızı istiyorum. Bunların farkında olduğunuzda sadece nötr o his, o elektromanyetik alanı tanıdığınızda ve orada uzun süre kalabilmeyi başardığınızda hayatınızın her alanına renkli, pırıl pırıl televizyon ekranlarında seyrettiğimiz gibi görüntüler çıkacaktır. Keyif alacaksınızdır hayatınızı seyretmekten. Bu çok önemli. Ee, beklenti bu şekilde kırılıyor. Yani olaylara bağımlı kalmadan. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.